sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş yedi cevapları. S D R Dikey yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Fen Bilimleri S D R Dikey Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa yüz yetmiş yedi aşağıda verilen aletleri basit makine çeşitleriyle eşleştiriniz. Cevap. Aşağıdaki soruları yukarıda numaralandırılmış şekillere göre cevaplayınız. Makara ve kaldıraç çubuklarının ağırlıkları ihmal edilmiştir. Hangisi ya da hangileri kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlamaz? Yazınız. Cevap bir ve iki. Hangisi ya da hangileri kuvvetten kazanç sağlarken yoldan kaybeder? Yazınız. Cevap üç, dört ve beş. Hangisi ya da hangileri yoldan kazanç sağlarken kuvvetten kaybeder? Yazınız. Cevap altı. sekizinci Sınıf S D R Dikey Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.